Vardım Mekke'ye, takva etmeye, yandım hak diye, Kabe'yi gördüm. Yandım hak diye, Kabe'yi gördüm. Gördüm Kabe'yi, gözlerim doldu, sevdim Mekke'yi, dileğim oldu. Gördüm Kabe'yi, gözlerim doldu, sevdim Mekke'yi, Kabe'yi gördüm. Girdim ihrama, koştum Mevlam'a, derdim çok ama Kabe'yi gördüm. Derdim çok ama Kabe'yi gördüm. Gördüm Kabe'yi, gözlerim doldu, sevdim Mekke'yi, dileğim oldu. Gördüm Kabe'yi, gözlerim doldu, sevdim Mekke'yi, dileğim oldu. Yandım derdime, kendi kendime, şükür Rabbime, Kabe'yi gördüm. Şükür Rabbime, Kabe'yi gördüm. Gördüm Kabe'yi, gözlerim doldu, sevdim Mekke'yi, dileğim oldu. Gördüm Kabe'yi, gözlerim doldu, sevdim Mekke'yi, dileğim oldu. Gördüm Kabe'yi, gözlerim doldu, sevdim Mekke'yi, dileğim oldu. Girdim ihrama, koştum Mevlam'a, derdim çok ama Kabe'yi gördüm. Derdim çok ama Kabe'yi gördüm. Gördüm Kabe'yi, gözlerim doldu, sevdim Mekke'yi, dileğim oldu. Gördüm Kabe'yi, gözlerim doldu, sevdim Mekke'yi, Kabe'yi gördüm. Gördüm Kabe'yi, gözlerim doldu, sevdim Mekke'yi, dileğim oldu. Gördüm Kabe'yi, gözlerim doldu, sevdim Mekke'yi, dileğim oldu.